Hazin hazin esen seher yelleri, seher yelleri, hiç bülbül öter mi gül olmayınca, gül olmayınca? Her aşık dünyada murad alamaz, murad alamaz. Yanıp ataşlara kül olmayınca, kül olmayınca. Yanıp ataşlara kül olmayınca. Aşık isen aşka besi nuş eyle, hadi nuş eyle. Arif ol daima, gönlü hoş eyle, gönlü hoş eyle. Her an enginlere akıp coş eyle, akıp coş eyle. Ummana varılmaz sel olmayınca, sel olmayınca. Ummana varılmaz sel olmayınca.